Kübra'dan sonra aynı manşetle devam edelim biz de. Azerbaycan'ın Tahran Büyükelçiliği'ne düzenlenen saldırı sonrasında Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ayhan HACIZADE TRT Haber'e konuştu. İran tarafının Azerbaycan Büyükelçiliğini korumak için önlem almadığına vurgu yaptı. HACIZADE Türkiye'ye de desteği için teşekkür etti.
İran tarafından bu saldırını hayata geçiren şahısların, sifarişçilerin kısa müddət ərzində müəyyən edilərək ictimaiyyətə açıqlama yapılmasını talep ediyoruz. Aynı zamanda vurgulamak isterdik ki, İran tarafı kabul eden taraf kimi, Büyükelçiliğin yerleştiği taraf gibi Büyükelçiliğe herhangi bir hücumun karşısını alması lazım gerekiyordu ve muhafazanı temin etmesi gerekiyordu. Maalesef bu hayata geçirilmedi. Azerbaycan tarafı olarak Büyükelçiliğimizin təhlükəsizliyinin təmin edilməsi istiqamətində müvafiq işlər aparılır və Büyükelçiliğin heyətinin Azərbaycana tahliyəsi istiqamətində müvafiq planlama hayata keçiriliyor. İran tarafı bu hücumun məsuliyyətini İran tarafının üzərində olduğunu düşünüyoruz. Sayın Çavuşoğlu her zaman olduğu gibi Türkiye'nin Azərbaycanın yanında olduğunu dikkate çatdırdı və bu hain hücumun karşısının alınması istiqamətində və hücum edən şəxsin müəyyənləşdirilməsi istiqamətində İran tarafında tələblərdə bulundu. Azərbaycanın yanında olduğunu qeyd etdi. Və bununla ilgili Türkiyə tarafına Azərbaycanın yanında olduğu için bir daha teşekkürümüzü sunuyoruz.